Abicim, kızın abisi ya. Bilmeye hakkı yok mu yani? Abisinin katiliyle mi evlensin? Bence iyilik yaptım ona yani.
Ulan böyle iyilik mi olur? Kızı görmedin mi? Komaya soktun Sunay'ı. Hayret bir şeysin. Bak biraz düşünceli ol. Allah aşkına.
Peki sana yaptıkları ne olacak kardeşim? Ha? Adın gitti. Kariyer gitti. Öyle mi? Seni kafesin içine soktular ulan. Öldürmeye çalışıyorlardı. Bana ne vicdanından bahsediyorsun? Vicdan vicdan. Neyin vicdanı?
Ya bunun vicdanla bir alakası yok. Adam tehlikeli. Kıza bir şey yaparsa?
O Tansel'in aklını alırım ben.
Ya yeter be. Gene başladın akıl almaya. Yok şöyle aklını alırım, böyle çözerim, şöyle takarım. Yeter be.
Aa ne yapıyorsunuz ya? Bütün mahalleyi ayağa kaldırdınız. Çocuk uyuyor içeride.
Kusura bakma Selvi. Senin bu deli, laftan anlamayan sevgilin yüzünden.
Nur gözlüm, senin ne işin var bu saatte burada?
Aşkım evde kimse yok. Ben de Güneş'in yanındayım.
Güneş iyi mi?
İyi iyi uyuyor.
Nesli babam?
Yok.
Babam yokmuş.
Sen niye yemiyorsun Suna? Çok severdim bu yemeği.
Canım istemiyor.
Tansel'i mi düşünüyorsun yoksa? Pişman mı oldun ayrıldığına, ha?
Hayır anne. Pişman olmadım. Hatta geç bile kalmışım.
Yapma böyle kızım. Onca yıllık ilişki bir kalemde silinip atılmaz. Yapma böyle. Bir şans daha tanı. Nişanlın o senin.
Yeter! O adam ne benim ne sizin hiçbir şeyiniz değil artık. Bu evde bir daha ondan bahsetmeyeceksiniz.
Harun, bu gidiş gidiş değil, ben sana söyleyeyim. Kızımı ben çok iyi tanırım. Eğer Suna bir şeylerden kuşkulanıyorsa peşini asla bırakmaz bak. Ucu bize dokunacak. Kaç sen. Kaç, her zamanki gibi kaç. Bana bırak ve kaç.
Bu sefer çok kötü olmuş. Kesin iz kalacak.
Kalsın. Güzel hatırası var.
Sen delirdin herhalde. Bunun nesi güzel?
Her şeyi çok güzel. Ya ama eğlendik.
Nesi eğlenceliydi pardon?
Senin bir yerinde bir şey var mı?
Yok ya zaten ikiniz bana kalkan olunca kimse vuramadı.
Ya sen bakma. Şahin piyangodan çıktı. Ben tek olsam da kimse karışamazdı sana.
Öyle mi Süpermen? Bana karışamazlardı ama senin yüzün haritaya döndü. Onu ne yapacağız?
Olsun. Ben halimden memnunum. Hem pansuman servisi de var.
Nesli? Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç pansuman yapıyorum.
Oğlum sen de iyi alıştın ha. Bu kız senin başhemşiren mi? Bu ne hal?
Ya halimizde bir şey yok. Gerçekten pansuman yapıyorum değil mi Kerem?
Aynen öyle. Kavga ettim işte.
Kavga mı ettin? Neslihan ne oluyor Allah aşkına? Bir doğrusunu anlatsana bana.
Ya Kado Şahin'i kafes dövüşü seçmelerine götürmüş. Kerem de duyunca birlikte gittik işte.
Anladım, iyilik yapmak istemişsin. De niye sokuyorsun bu kızı ortamlara? Niye götürüyorsun oraya?
Ben onun yanındayken kimse ona bir şey yapamaz. Rahat ol.
Bana bak, bu kadar rahatlık iyi gelmez kimseye. Bu kadının Şahin'e çengel attığını ne zaman öğrendin?
Sorguda mıyız? Öyleyse avukatımı çağırayım.
Bak çocuk, bu kolundan tutup gezdirdiğin kız bizim kıymetlimiz. O benim kardeşim.
Ee, Fırat gerçekten onun bir suçu yok. Ee, Kerem babama söylemeye gelmiş. Babam da evde olmayınca birlikte gittik işte bu kadar.
Şahin nerede?
Yok Şevki amca, yok yok. Ben sizi tedbiren aradım zaten. Öyle endişelenecek bir durum yok. Hakikaten. Ta yok tabii ki tabii ki ben size şey yaparım, haber veririm. Merak etmeyin siz. Oldu. Teşekkür, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz. Yok uğramamış. Kaçıncı arkadaşı oldu ya? Fırat salona gitti şimdi. Oradan çıkar zaten. Nerede olacak ki? Orada kös kös oturuyordur yani. Ne yapacak ki? Arıyor. Efendim kardeşim ne yaptınız? Yok mu? E Nesli'nin ne işi var orada? Ha, ya yok yok zaten endişelenecek bir şey yok ya. Yaman Günaltay'dan bahsediyoruz ya. Onu ben elimle koymuş gibi bulurum. Yok endişeye yer yok tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz. Orada da yok. Onun Çavuş amca diye bir arkadaşı vardı ya. Sürekli daraldı maraldığı zaman onun yanına giderdi. Ben yarın onun yanına gideyim. Oradadır o biliyor, o biliyordur en azından o biliyordur yani. Kesin biliyordur.
Hah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çavuşa baktım da ben.
Şuradan.
Çavuş amca.
Evet bakalım şampiyon. Çıkışta gelip ben alacağım seni, tamam mı?
Bugün gelmeyecek misin bizimle derse?
Oo şampiyon, sen ikinci kez bana okulu bitireceksin ama. Ne konuştuk seninle? Mızmızlanmak yok, tamam mı? Artık kocaman adam oldun. Alışman lazım.
Ben alıştım da profesör alışamamış.
Yapma ya. E, profesör, e, ne konuştuk seninle? Ben sana güneşi emanet ediyorum, sen alışamadın diyorsun, oldu mu? Efendim? Ha? Ha, tamam. Tamam, anlaştık o zaman. Tamam, anlaştık.
Ne diyor?
E, diyor ki önce alışamadım ama sonradan çok sevdim okulu. Arkadaşlarınız, öğretmenleriniz çok iyiymiş.
Profesör konuşmayı bilmiyor ki.
Yapma ya. Okula alışamadığını nasıl söyledi sana?
Ee, o söylemedi ki.
He.
Ben anladım.
Bana bak küçük şampiyon. Hadi oğlum dersine geç kalıyorsun. Gelip çıkışta seni alacağım. Sonra balık ekmek yiyeceğiz. Eve gidip ödevlerimizi yapıp konsol oyunu oynayacağız. Sen, ben, Zafer amcan.
Süper.
İyi tamam, gel bakayım buraya. Oh. Getir alnını. Hadi bakalım iyi dersler şampiyon.
Görüşürüz şampiyon.
Görüşürüz şampiyon.